Hocam, sporun hem ruhsal olarak hem de fiziksel olarak ne kadar önemli olduğunu insan vücudu için biliyoruz. Sağlıklı beslenmek elbette çok önemli. Onun yanı sıra spor da çok önemli. Hemen ilk sorumu sormak istiyorum. Jimnastik nedir?
Jimnastik aslında bir hareketler bütünüdür. Yani en temelde insanların yapmış olduğu aslında her faaliyeti kapsayabilir. İşte yürümek, hareket etmek, işte kolu kaldırmak, ya bacağına kaldırmak ya da örnek veriyorum çeşitli egzersizlerin, yapılan egzersizlerin bir bütünüdür jimnastik. En temelidir. Çok küçük yaşlarda jimnastik sporuna başlanmalıdır. Öncelikle onu söyleyeyim. 3 yaş itibariyle biz başlatabiliyoruz bu anlamda. Bu hareketler bütününün tamamına biz jimnastik diyebiliriz. Tabii branş olarak da jimnastik branşı kendi içinde disiplinleri mevcut. Artistik jimnastik, işte ritmik jimnastik, aerobik jimnastik, trambolin jimnastik, parkur jimnastik diye ayrılıyor. Ve bu, örnek veriyorum, artistik jimnastikte kendine göre aletleri var. Ritmik jimnastiğin de kendine göre aletleri, hareketleri mevcut. Diğer branşların da aynı şekilde öyle. Ve dünyada artık her çocuk spora başlamadan önce ilk jimnastikle tanışıyor. Yani ilk spora başlama branşı jimnastik oluyor ve daha sonra da gelişimine göre, kabiliyetlerine göre profesyonelce yönlendirilerek spor hayatlarına devam etmiş oluyor. Tabii işin fiziksel boyutu bu, bir de bu işin psikolojik ve mental boyutu var. Yani çocukların gelişim noktasında çok küçük yaşta başlattığımız için mental olarak gelişmesi, kazanmayı öğrenmeyi, kaybetmeyi öğrenmesi, kazanmayı öğrenmesi, örnek veriyorum bunun yanı sıra çocukların hayata hazırlanması anlamında, hayatta kullanabileceği bütün parametreleri de öğrenmesi anlamında jimnastik branşı öncü bir spor branşı oluyor aslında.